Efendim, Sağlık Bakanı can kaybımız dünkü kadar fazla değil diyor ama iki yüz otuz yedi kişiyi kaybettik. Çok yüksek tabii. Kış kapıda, artık kapalı alanlarda daha çok kalacağız. Bu da tam olarak virüsün istediği şey. Bu yeni tip, yani M R N A aşılarından korkmanıza gerek olmadığını defalarca söyledim. Bugün Profesör Doktor Güner Sönmez bu aşılarla ilgili çok güzel bir açıklama yaptı sosyal medyadan. Ee, bu hafta genç ve eğitimli kişilerin bile hala çekincesi olduğunu görünce paylaşmak istedim sizinle. Şöyle diyor: M R N A aşıları çekirdeğe girip D N A'yı, D N A'yı değiştirmez. Bir saç telinizi bile değiştiremez. Uzun süre hücre içinde kalamaz. Postacının mektubu verip gitmesi gibi veya okununca kaybolan Snapchat mesajı gibi yok olur şeklinde bir ifadesi var. Hoşuma gitti, dediğim gibi paylaşmak istedim. Sayın seyirciler, koronavirüs salgınında en riskli grup aşı yaptırmayan anne adayları. Son günlerde peş peşe acı haberler geliyor. Uzmanlarsa aşının yan etkisinin olmadığının altını çiziyor. Hamileleri tüm dünyada olduğu gibi aşı yaptırmaya çağırıyor.
Gebeler maalesef hastalığı biraz ağır geçiriyorlar. Kendileri ağır geçirdikleri gibi gebelik süreci de bundan olumsuz etkilenebiliyor.
Bursa'da hamileliğinin sekizinci ayında koronavirüse yakalandı öğretmen Aysel Şentürk. Bebeği sezaryenle alındı. Ancak ne yazık ki otuz dört yaşındaki öğretmen on gün sonra hayatını kaybetti. Son günlerde acı haberlerin peş peşe geldiği aşısız hamilelerden biriydi. Oysa risk hamileler için çok daha yüksek ve uzmanlar hamilelerin de aşılanmasını öneriyor.
Her iki aşının da gebeliğin ilk günlerinden, ilk haftalarından doğum sürecine kadar olan periyot boyunca yan etkisi yok. Bebek üzerine hiçbir olumsuz etkisi yok. Bunları çok rahat söylüyoruz çünkü yüz binlerce gebenin sonuçlarının incelenmesiyle ortaya konuldu bu sonuçlar.
Gebe olan Covid vakaların sayısında yaklaşık beş kat bir artış yaşıyoruz. Bunların da yaklaşık yüzde yirmisini biz yatarak takip ediyoruz.
Sadece Trabzon'da bile hamile koronavirüs hastalarının sayısındaki artış geçen yıla göre beş kat. Çünkü tedbirler daha az ve hamileler hala aşıya tereddütle yaklaşıyor. Aşılar ilk uygulanmaya başlandığında yeterli veri yoktu. Ancak bu süreçte yüz binlerce hamile aşılandı. Dünya Sağlık Örgütü de gebelere aşı onayı verdi.
Milyonlarca gebeye uygulanmış dozların sonuçları açıklandığı için de verileri güvenli olarak kabul ediyoruz. Kaldı ki hem Amerika Hastalık Kontrol Merkezi hem de Dünya Sağlık Örgütü de bu verilerin analizini periyodik olarak paylaşmakta.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor İftihar Köksal'a göre her iki aşı da güvenle uygulanabiliyor. Anneye de bebeğe de herhangi bir yan etkisi yok.
İnaktive aşılarda Zaten canlı virüs olmadığı için gebelikte kullanılmasının hiçbir mahsuru yok. Çekince m R N A aşılarında daha çok. Bunda da tereddüte gerek yok. m R N A'nın vücutta kalış süresi dakikalar kadar kısa. O nedenle herhangi bir yan etkisi ya da bebeğe geçişi diye bir şeyin söz konusu olması mümkün değil. Dolayısıyla ne bebeğe ulaşabilir ne annede herhangi bir hastalık yapar. Hızlıca antikor oluşturur.